Bre pehlivanlar.
<laughs>
<laughs> Devam ediyorum çek. Hey.
Böyleli bir şey.
Kaymaklı leblebi.
Bunun adı kaymaklı leblebiymiş. Bir böyle rengi var. Bir de böyle.
Hmm.
Ben zaten tatlıyı çok sevdiğim için
<laughs> Ben de kaymağa bayılırım. Şu an kokusu nasıl var ya. Sütçüden süt alırsın da kaynatırsın evi sarar ya. <laughs> O şu an ağzımda.
içi bildiğin sarı leblebi ve dışı dışı pastanın üstündeki
Oh, no.
pastanın üstünde gezdirdikleri o köpük gibi şey var ya.
No anam no. <laughs> Hiç güzel.
<laughs> Ceren, ben beyazını yiyemeyeceğim. İkisi aynı tat mı?
Ne bileyim ben beyaz yedim, çok kötüydü. Başka tadına bak.